Kendi güvenliğini sağlama iddiasıyla Gazze'ye bomba yağdıran ve Filistinlilere hayat hakkı tanımayan İsrail'e, içeriden, İsrailli siyasetçiler de itiraz seslerini yükseltmeye başlamışlar. İslam dünyası, Avrupa ya da Amerika'dan değil, İsrail'in içinden yükselen bu itirazlar inşallah, zalim İsrail'in zulme son vermesine sebep olur ve olacak. İsrail'in Gazze'de yaptığı zulme ve katliama içeriden, İsrailli meclis üyesi Yahudi siyasetçi Doktor Ofer Kasif'ten anlamlı bir itiraz sesi yükselmiş. Yahudi siyasetçi Doktor Ofer Kasif, Hamas saldırısını da kınayıp Gazze'deki saldırılara tamamen karşı olduğunu anlatırken şöyle demiş, birincisi vicdani, çünkü Gazze'deki saldırılar tamamen masum sivillere yönelik yapılıyor. Şu andan itibaren on bir binden fazla masum sivil öldürüldü ve ben bunların yarısının çocuk olduğunu biliyorum. üç binden fazlası da kadın. Bu masum siviller Hamas için hiçbir şey yapmadı. Hamas'a karşı yapacakları bir şey yok. Onlar İsraillileri öldürmedi. Bu nedenle İsrail savaş suçu işliyor. Gazze'de elektrik, yakıt ve su yok. Hastaneler yaralılara bakamıyor. Cerrahlar hiçbir şey yapamıyor, ameliyatlar yapılamıyor. Çünkü elektrik ve ilaç yok. Bu saldırılar insanlığa karşı bir suçtur. Şu anda İsrail hükümetinin yaptığı şey güvenlik değil intikam amaçlıdır ve intikamın yanında yapılan bu fiyasko Filistinlileri marjinalleştirilerek kıyımlarına göz yummaktır. Karşı çıkmamın diğer nedeni, bu saldırılar tüm bölgeye hızlıca yayılabilir. Saldırıların ardından sivil vatandaşlar arasındaki ilişkiler nasıl etkilendi, sorusunu cevaplayan Kasıf, şunları da söylemiş, şu anda hükümet ilişkilerimizi mümkün olduğunca kötüleştirmeye çalışıyor, bizleri farklılaştırmak aramızda bir ötekileştirme istiyor. Arap ve Yahudi vatandaşları birbirinden ayırmaya çalışıyor ve bu maalesef çoğu Yahudi tarafından destekleniyor. Şanslıyız ki birçok Yahudi de, bir milyona yakın Filistinli de biliyor ki biz birlikte yaşayabilir ve birlikte işgale karşı eşitliğimiz için mücadele edebiliriz. İsrail hükümeti Arap ve Yahudileri bölmek ve ayrıştırmak istiyor. Ve hatta görünüşe göre İsrail hükümeti bu şiddetin artmasını istiyor. Böylece faşist ırkçı amaçlarını artırıyorlar. Ve arkalarına güç alıyorlar. Ancak Yahudilerin bir kısmı ve Arap azınlık, İsrail'in Araplar üzerinde uyguladığı etnik temizlik politikasına, apartheid sistemine ve tabii ki işgale karşı çıkıyor. Konuşan, C N N Türk'ten, Elif Zeynep Özipekçi, hurriyet nokta com nokta tr, on yedi Kasım iki bin yirmi üç. Esasında bütün mesele bu noktada düğümleniyor, İsrail'i durdurmak için en başta İsrail içinden yükselen itiraz seslerine destek olmak ve bu itirazları dünya gündemine taşımak icap eder. İlave olarak dünyadaki bütün itiraz seslerine bir araya getirip, İsrail'i destekleyenlerin karşısına çıkmak şart. Bu gelişmeler, bu itirazlar, insanlığın, uzun dönemde, zalim İsrail'i mağlup edeceğine işarettir inşallah.
Tamam, Batı suçlu da ya Doğu? Aksa tufanı Batı'nın maskesini indirdi ve gerçek yüzünü gösterdi. Ölenler batılı değilse, sarı saçlı mavi gözlü değilse Batı nazarında hiçbir kıymetinin olmadığı bir kez daha gözümüzün içine sokuldu. Bin tane ağaç kesilseydi kıyameti koparacak olan Batı, on beş bin insanın binlerce ton bomba ile canlı yayında hayattan koparılmasına dur demek yerine katillere açık destek verdi. Yönetimleri kastediyorum. Lakin aydınlar, düşünürler ve kanaat önderleri de genelde sınıfta kaldılar. Sadece halkın sağduyusunu gördük, görüyoruz dünyanın dört bir yanında. Evet, bu sağduyu entelektüellere fark attı. Yasaklara rağmen meydanlara indiler. Hülasa Filistin, Gazze meselesini Batı'nın çözemeyeceği gayet net bir şekilde ortaya çıktı. Batı derken yönetimler, uluslararası kurullar, kurumlar hepsini kastediyorum. Dünya düzeni çöktü. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarında ellerine milyonların kanı bulaşmış olan Batı'dan çözüm beklemek beyhude. Rusya-Ukrayna savaşı da bir kez daha gösterdi ki, Batı'nın karar merkezlerinin insan diye bir kaygısı yok. Hele söz konusu Müslümanlarsa hiç yok. İnsanlıktan kopmuşluğun yanı sıra, küfrün tek millet olduğunu da açık seçik gösterdiler, gösteriyorlar. Tamam, Batı'dan bir çözüm beklemiyoruz da, İslam dünyası neden bu kadar vurdum duymaz? Özellikle bölge ülkeleri neden bu soykırımı seyrediyorlar? Seyretmek bir tarafa sivillerin sıradan insani ihtiyaçlarını karşılama konusunda neden bu kadar yavaş ve isteksiz davranıyorlar? İzzeddin El-Kasam Tugayları onlardan sadece sivillerin insani ihtiyaçlarını karşılamalarını istiyor, onlarsa bu insani yükümlülüklerini bile yerine getirmiyorlar. Neden? Çünkü onlar da en az İsrail kadar H A M A S I N bitmesini ve Filistinlilerin onlara verdiği desteği yitirmesini istiyorlar da ondan. Onlar da hoşlanamadıkları H A M A S'dan kurtulmak istiyorlar da ondan. Çünkü H A M A S sadece işgale karşı direnen bir yapı değil, aynı zamanda Filistin'in en büyük siyasi partisi. Girdiği seçimi kazanan ve iktidar partisi olan bir siyasi yapı. Ve bu siyasi yapının halk zemini, desteği, baskıcı Arap yönetimlerininkinden daha güçlü. Çünkü H A M A S, Batı'nın Müslüman ülkelerde dindarların iktidarına mani olmak için uydurdukları siyasal İslam öcüsünün uzantısı olarak görülüyor. Arap ülkelerinde bunun adı İhvan-ı Müslim'in, Müslüman kardeşlerdir. Arap Baharı sonrası Mısır'da Tunus'ta olduğu gibi demokratik bir ortam sağlandığında millet onları seçiyor, seçti. Mısır halkı İhvan'ın adayı Mursi'yi Cumhurbaşkanı seçince, meclis ve parlamentoda çoğunluğu İhvan'a verince Batı'nın iki sebepten dolayı etekleri tutuştu. Birincisi İsrail'in güvenliğini tehlikede gördüler, ikincisi de Arap halkının emperyalizme karşı tavır alışı ve uyanışı korkuttu. iki bin on üçte hem Mısır'da hem Türkiye'de gezi olayları, muhalefeti sokaklara döktüler.
Hedefleri Mısır'da Muhammed Mursi'yi, Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ı indirmekti. Mısır'da başarılı oldular, Türkiye'de olamadılar. Daha sonra toplumun tüm kesimleriyle diyalog kurup örnek bir anayasa yapan Tunus'ta Kays Said eliyle dindarların önünü kestiler ve İslam dünyasının en uzlaşmacı lideri ve seçilmiş meclis başkanı olan Raşid El-Gannuşi'yi tutuklattılar. Filistin'de ise Arap Baharı'ndan önce yapılan iki bin altı seçimlerinde H A M A S zaten meclis çoğunluğunu elde etmişti. İşte baskıcı Arap yönetimlerini korkutan bu milli iradedir. Halk serbest bırakılınca Arap dünyasının en güçlü sivil toplum örgütü olan İhvan seçimleri de kazanıyordu. H A M A S, Filistin'de işgale karşı direniş dışında hiçbir ülkede hiçbir tedhiş eylemine girişmemiştir. Hiçbir Arap ülkesine karşı düşmanca bir tavır almamıştır. Hedefinde sadece işgal güçleri vardır. Ama H A M A S bağımsızlığın, özgür düşüncenin, milli iradenin ve işgale karşı direnişin adıdır. Baskıcı Arap yönetimlerini korkutan da budur. Onun için Arap yönetimleri, İhvan'ı terör örgütü ilan etti. H A M A S da İhvan'ın Filistin ayağı olduğu için Arap yönetimleri onun başarılı olmasını istemiyorlar. Halkın acı çekmesini istiyorlar ki halk desteği azalsın. İşin özeti bu. Batı başkentlerinde yüz binler yürürken Arap başkentlerinde neden yürünmüyor diye soruyorlar. Aslında oralarda milyonlar yürüyemeye hazır ama baskı o kadar ağır ki, konuşanların kelimeleri bile özenle seçmeleri gerekiyor. Evet, tekrar ediyorum, birkaç istisna dışında Arap yönetimleri H A M A S I N kaybetmesini arzuladıkları için sivil halka sınırda bekleyen binlerce ton yardım bile yeterince ulaştırılmıyor. Hangi ülkenin hangi tarihte H A M A S I terör örgütü ilan ettiğini biliyoruz ama özellikle yazmayacağız ki düzeltilmeye çalışılan ilişkilerin bozulmasına biz sebep olmayalım. Bu gerçeği haykıracak milli irade desteğine Cumhurbaşkanı Erdoğan dışında kimse sahip olmadığı için, sadece o, H A M A S terör örgütü değildir. Filistin'in en büyük siyasi partisidir, diyebiliyor. Batı'ya kızalım ama bölgedeki bu acı gerçeği de atlamayalım.